Değerli kardeşler, fert olarak şöyle olabilir. Devletimiz emrederse ya da izin verirse, kim gitmek istiyorsa ona kapı açıktır derse o zaman ve gücümüz de iyiyse gidip orada ciddi manada savaşma durumu olabilir. Bunu bir tarafa bırakıyoruz. Devletimizin şu anda böyle bir kapı açtığı söz konusu değil. Zaten kapı açılsa bizden daha güçlü, daha kuvvetli, daha profesyonel olan elhamdülillah ülkemizin ciddi askerleri var. Yani Cenab-ı Hak o seviyeye getirmesin. Fakat o duruma geldiği vakitte ben inanıyorum ki ülkemizin askerleri buradaki insanlara ihtiyaç hissettirmeyecek kadar kaliteli, sağlam ordudur elhamdülillah. Onu bir tarafa bırakıyoruz. Peki biz ne yapabiliriz? Bir, samimi kavli dualar, kalbi dualar. Bununla beraber yardım toplandığı vakitte yardım etmeler. Yani o gün üç tane ekmek evimize alıyorsak hiç olmazsa bir tanesini oraya göndermek. Şu masrafı da yapmazsam olur. Öyleyse şu masrafı göndereyim diyeceğimiz miktar varsa o masrafı, o e, imkanı oraya kaydırmaya çalışmak. Çünkü şu anda oranın tamiri için, oranın hastalıklarının tedavisi için, oranın işte gıdası için, oranın hijyen maddeleri için ilahir. Yani ciddi bir tahrip var orada. İşte bütün bunlar için ehli imandan ciddi manada yardım ve destek gitmesi icap ediyor. O zaman biz kendi imanımızın bize emrettiği, haykırdığı şeyler var. Onlara destek vereceğiz ama ondan evvel kavli ve kalbi duaları sağlam yapacağız. Dua külliyet kesbederek devam etse diyor üstadımız, onun kabul olması daha ziyade mümkün oluyor. Duanın külliyeti için ehli imanı organize edeceğiz. Ondan sonra e, yardım toplandığı vakit yardım göndereceğiz. Ha, boykot mesela, boykot yapıldığı vakitte ciddi manada boykota biz dahil olacağız. Ama bununla beraber eğer tüccar ve sanayici bir insan iseniz o Yahudilerin malının kalitesinde, hatta kalitesini geçecek şekilde bizim mal üretmeye gayret etmemiz, çalışmamız icap ediyor. Dolayısıyla bütün bunlar bizim bir mümin olarak yapmamız gereken e, çalışmalar. İttihad-ı İslam için çalışacağız. Bu gibi hadiseler başımıza geldiği vakit sadece seyretmekle yetinen zavallı insanlar güruhu olmaktan kurtulmak için, ümmeti kurtarmak için ciddi manada bizim gayret etmemiz icap ediyor.